Obayana neden Dilek ile evlenmek ister? Obayana Dilek'i her ne kadar çok sevip evlenmek istese de aslında yanında başka bir şeyi de arzu eder, o da vatandaşlıktır. Obayana Türkiye'ye fazlasıyla aşık olmuştur. Kendi ülkesinde zaten zengin olduğu için Dilek ile evlenip tamamen Türkiye'de kendisini ilerletmek ilk hedefidir. Ama her ülkenin kendi vatandaşlarına uyguladığı özellikler farklıdır. Obayana, Türklerin ne kadar sıcakkanlı olduğunu ve burasının aslında tamamen işleyen bir ekonomi olduğunu gördüğü için Dilek'le evlenip vatandaşlık almak ister. Dilek'in isteklerini tabii ki yerine getirir ama ilk amacı Dilek'le evlendikten hemen sonra Türkiye'ye sağlam bir temel atmaktır. Afrika'da ister istemez buradaki kadar bir fırsat olmadığından dolayı pazarda kendisine de bir yer olduğunu düşünür. Dilek'in ise tek amacı Obayana ile evlenip onun parasıyla aldığı arabayla gezeyim, aldığı villada oturayımdır. Dilek aynı annesi gibi sadece saf sömürücü bir karakterdir. Obayana zaten yıllar geçtikçe bunu fark eder ve herhangi bir konuda yardımcı olacağına köstek olmaya başladığı noktada direkt Dilek'ten boşanmaya çalışır. Çünkü artık ona ihtiyacı yoktur, ülkemizin vatandaşı olmuş ve işini de çoktan ilerletmiş olacaktır. Dilek ise bu olayı hazmedemeyip tıpış tıpış baba ocağına geri dönmek zorunda kalır. Obayana hayatını tamamen kurtarmışken Dilek ise yine başladığı noktaya geri dönmekten başka bir şey yapamamıştır. Eski albenisi olmadığı için de artık zengin koca bulamaz ve tüm gün Safiye ile beraber dedikodu yaparak hayatının sonuna kadar öyle yaşar. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın. Esenlikler dilerim.